Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün radikal bir kararla renk değişimine gidiyorum ve bunu da sizin de yanımda olmanızı istiyorum.
Bütün her şeyi ben çekeceğim, size göstereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yavaş yavaş işlemler başlıyor. Şuradaki renklerden bir tanesi yapılacak.
Kararlaştırdık. Bakalım
Videonun sonuna kadar o rengi görmeyeceksiniz tabii.
süreç nasıl olacak?
En son sürpriz. Bir podyum yürüyüşü alırız senden.
Tabii canım. Görüşürüz o zaman.
Yürüyüş.
Ben çok heyecanlıyım şu an. Ama güzel olacağına inanıyorum.
Göreceğiz. Şimdi akıtma yapacaklar. Ondan sonra
Ondan sonra da renkleneceğiz.
bakalım öncesi sonrası nasıl olacak.
Aynen.
on dakikada bu hale geldim diyorum. Daha dur bakalım. Bir buçuk saat buradayız.
Ben sevmiyorum hiç bunları da ondan beni artıyor çok.
Niye? Ha, tutayım mı?
Tutamazsın.
Şöyle.
Elim boyadır. <laughs>
Bu boyanacak, kuruyacak. Ondan sonra kuruyacak da yıkanacak mı?
Kuruyacak mı?
Öyle bir şey oluyor değil mi?
<laughs> Yıkanacak.
Yıkanacak, sonra tekrardan boya yapılacak.
Kurumayacak.
Yani işte ben ne bileyim. Nasılsın?
Göreceğiz. Şimdi fönlensin bakalım. Ama bana bu açık geldi gibi.
Bu açık zaten. Bu bayağı bak.
Bu açık ya.
Şöyle bakmak istersen yukarıdan.
Şu. Evet bak şu bence.
Tabii tabii.
Değil mi? Bence böyle olmalı.
Bir ton daha şey yapacak.
İlk defa kaşlarımı açtırıyorum şu an hayatımda. O yüzden çok korkunç. Çok korkunç.
Bakalım göreceğiz nasıl olacak.
<laughs> Şu an tam şopayım, şopayım.
Ne hal?
Şop.
Tam şoparsın şu an.
<laughs>
Hiç sırıtmıyordu. Ama bu daha olmamış hali. Yani bu spoiler sayılmaz aslında bakarsan.
Aynen bu olmamış ya.
Son, son halini Bak, işlem bitti. Şimdi Melis geliyor. Çeviriyorum.
Evet, şimdi kuaförden çıktık. Böyle.
Güzel günlerde kullansın. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Siz de beğendiniz mi? Yorumlara bekliyorum.
Bu arada gittiğimiz kuaförün e, ismi de Antalya'da Sud.
Antalya'dakilere tavsiyedir.
Neydi beyefendi ismi? Uğur muydu?
Uğur Bey.
Uğur Bey'e. Selam söylersiniz.
Bizden selam iletin.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.